Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var.
Umarım Allah aktifliğini arttırmıştır güzel kardeşim. Birisi ağlarken videosunu çekmiş.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye.
Ha, hastaymış.
Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Aynı ikili değil mi? Gene aynı kişi. Neden aynı kişi? Açmayacağım ki. Açmak istemiyorum ki. Açmak istemiyorum ki. Allah'ım çok video olmuş. Ya Rabbim çok video olmuş. Ya Rabbim. Ya Rabbim. Allah'ım. Ne yazık ki artık biliyoruz. Ne bu ya? Bu hangi oyun bu? Roblox mu bu? Flörtümle görüntülü konuşurken mahallede kavga çıkmıştır. Aa, öyle mi diyorsun?
Kavga var. Allah, mahallede kavga var.
Ay, aşko.
Hmm, bayılırım. <laughs> Hemen geliyorum bir saniye. Kavga var. Allah, mahallede kavga var. Hmm,
Ver bize sabır. <laughs> Yani Allah'ım herkes de o ya kızların hepsi çok güzel bu arada ya. Bakıyorum da mesela Gerçekten yirmi bin küsür video çekilmiş.
Kavga var. Allah mahallede.
Allah seni kahretsin, o çeneni tutamadın ya. on üç nokta yedi milyon ne ara oldu burası? Allah. Bir de F C ne? Pardon, <laughs> N C F C yani random bir gülme şekli mi bu? Oo! Bir de hiç istemeden TikTok draması da yaratmışız. Oo! <laughs> Vallahi hiç istemeden, hiç istemeden kavgaya da karışmışız. Müthiş.
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştü ne?
Allah'ım lütfen hayır. Heh. Güzel. Güzel. İyi, çok şükür. Bir kişi var. Güzel güzel. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok çok şükür. Çok şükür. Sadece yüz on üç kişinin haberi var bu sesten. Harika. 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 Beynimin içi. Abi niye bu kadar çok video? Yani bir şey sorabilir miyim? Neden bu kadar çok şey alıyor?
<laughs>
Like alıyor? Sebep ne? Ne sebep? Sebep ne? Sebep ne? Evet. Pelin buna baksana, ne o? Yapma.
Genç kızı babası intihara sürüklüyor. Çocuk intihar ediyor. K-pop dinliyormuş da, yaşamasa da olurmuş da, salak salak bilmem neyin altına yorum yapmış ya. Ya siz ne kadar bok insanlarsınız ya. Ya
Aa, ben bayağı TikToker olmuşum. Aa, ben bayağı TikTok sesi olmuşum. TikTok sesi olmuşum. Bana bunu bana bunu atmışlardı ama bana bunu attıklarında bana bunu attıklarında bu böyle bir beğeni de değildi.
kardeşim herkes
yüz elli bir bin like.
üç nokta dokuz milyon takipçisi var bu hesabın. Bizi öldürür bunlar. <laughs> Öldürür bunlar bizi. <laughs> Yo, videoda dediğim, o videoda dediğim her şeyin arkasındayım bu arada. Kesinlikle öyle. <clears throat> O videoda söylediğim her kelimenin arkasındayım. <laughs> Sinirlerim alt üst oldu. Şu an kendimi hiç iyi hissetmiyorum. <laughs> Mert var tabii ki de. Benim tek sevdiğim TikToker'lar, pardon, sevdiğim iki TikToker'dan bir <laughs> tanesi Mert. Ya ne diyelim? Ne diyelim ki? <clears throat> Ay bu arada Mert bir tane Seda Sayan videosu çekmişti. Onu şu an onu şu an bulabilir miyiz ki? Ah!
Hangi zekkemen peki saatiyse ben bilemem onu. Siz bileceksiniz, ona göre chat'e günaydın, günaydın ya da iyi akşamlar yazacaksınız. İşiyor musun?
Anne!
İşiyor musun? Gözümün içine bakarak işiyorsun. Gözümün içine bakarak işeme. Üf. İşte erkek bu diyeceksin. İşte erkek, aradığım erkek bu diyeceksin. Erkek adamın, adam gibi adamın bir yere basacağız, durun. Önemli bir mevzu var. Hı. Şimdi işte bu, oh yeah. Ne oldu oğlum? Ne oldu oğlum? Koca göbeğimle koca mememle mezerim işte o başını. Allah! Allah senin belanı verme. Geri zekalı, gecenin bir yarısı bağırt bağırttırıyorsun beni. Oğlum belası.
Ay muazzam!
Kap elleri benim. Kapatma da faka. Benim abla ayıp olmuyor mu? Yavruşko! Yavruşko! Yavruşko!
Oo, muhteşem!
Yavruşko! Hangi zekkemen peki saatiyse ben bilemem onu. Siz bileceksiniz.
Muhteşem! Ne yapıyorsun Mert, sen ne yapıyorsun? Aa! Lan harika! <laughs> Harika. Şimdi bu link sonsuz bir link. <laughs> Haberiniz olsun. Yani bu linkler çok uzun oluyor. Bu linkler aşırı uzun oluyor. Ama ben buraya uçmazsanız size uçarım. Teşekkürler. Bakar mısın linki? Alper Tunga destanı. <laughs> Çok iyi lan. Çok iyi. Gerçekten çok iyi. Ellerine sağlık. Eller, herkes bu seste ailesini abartıyormuş. Biz de abartalım bakalım. Aa! Ya bebek bunlar. Mos mos. Allah. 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 Bu arada artık şu TikTok defterini kapatmak istiyorum yüksek müsaade.